Baksanıza en iyi öğretmen kimmiş? Bu bizim Bay Karalama. <laughs> Ben dünyanın en iyi sanatçısıyım falan filan. Aklıma bir fikir geldi. Bana öyle geliyor ki öğretmenimizin kesinlikle bazı detaylara ihtiyacı var. <laughs> Böylesi daha iyi. <laughs> Kızlar ne oldu? Orada kim var? Anneciğim. Anneni müdürüne çağıracaksın. Sanatsal yetenekler size yardımcı olacak. Çünkü siz bir meydan okumaya gidiyorsunuz. Sınıf dikkat. Sizin için bir ödül hazırladım. Yeni bir telefon. Ama kim daha iyi çizerse o alacak. Zaman başladı. Hey Mary. Burnunun altında bir şey var. Hayır. Ben bu hiç komik değil. Bence bu aşırı komik. Tamam, yeni bir telefonu tüyle çizmem gerekiyor. Ay, tüyüm kırıldı. Başka bir şey bulmamız gerekiyor. Ne? Tavuk mu? E, kokuşmuş çorap mı? İğrenç. Bu ne böyle? Ah, biraz kötü oldum. Ay, özür dilerim Jane. Bilerek yapmadım. Aramaya devam edeceğim. Ambalajlar, şekerler. Aa, buna ihtiyacım olacak. Mükemmel. Onun için yeni telefonumu çizmeye devam edeceğim. Hmm, burada biraz daha yapmam gerekiyor. Mükemmel. Artık hazır. Bozuk para her zaman yardımcı oluyor. Mary nasıl olmuş? Hmm, benimki çok iyi. Evet, şimdi çizmeye başlıyorum. Ama ne çizmeliyiz unuttum. Hmm, tabii ya, telefon. Çabalamalıyım. Asıl önemli olan bu telefon olduğunu anlamaktır. Ah, senin çizmin. Oh, ben buradayım. Beni unuttunuz mu? Ne? Ben baygınken siz resim mi yaptınız? Kahretsin, yetişmedim. Ah, tüm gece resim yapıyordum. Zaman bitti. Bir şey yapamadım. Ha, rahat ol. Aklıma bir fikir geldi. Bizim çizimlerimizin yerini değiştireceğim. Mary, sende ne var? Aa, bende böyle bir resim. Ha, mükemmel Mary, ben sende. Bana bakın. Ne? Berbat bir şey. Ne? Değiştirdin mi resimlerin yerini? Evet, öyle oldu. iPhone benimdir. Acilen yeni bir telefonla şekil yapmalıyım. Ne? Bu eski telefon mu? Kabus, delirdiniz mi? Yeni ödül Barbie. Nasıl olmuş? Muhteşem değil mi? Kızlar siz ne yapıyorsunuz? Uyanın. Aa, şimdi size herkesin ilgisini çekecek bir şey göstereceğim. Bu sadece Barbie değil. Bu Barbie pastası. Heyecanlandığınızı görüyorum. Harika. O zaman zaman başladı. Peki şeker makinesiyle nasıl çizeceğim? Hmm, belki biraz şeker yiyebilirim ve ilham alabilirim. Hmm, bu sakızmış. Onu hamur gibi kullanabilirim. Tamamdır. Harika oluyor. Ben nasıl olmuş? Ah bebeğim çok güzelsin. Ee, ben de şimdi hiç de kötü bir şey yapmayacağım. Bu bir kafa olacak. Tamam, biraz daha sakıza ihtiyacım var. Kırmızılardan güzel bir elbise olacak.
Harika. Mary, nasıl olmuş? Çok uğraştım. Ah, ben bu bir canavara benziyor. Harika, makineyi açmayı başardım. Barbie, daha çabuk çizmek için mümkün olduğunca çok çiğnememiz gerekiyor. Tamamdır, bu kadar sakız resim için yeterli olur. Bu parçayı yuvarlayıp buraya koyuyoruz. Sonra şunu buraya. Tamamdır. Ay, gözlüklerim nerede? Aa, bu da ne böyle? Bu kadar iğrenç. Ben sen misin? Gözlüklerim nerede? Aa, gözlüklerim sakız içinde. Iy. Berbat. Jane, sakızı yüzünden çek. Zaman sona erdi. Ne başardınız? Tamam, sende ne var? İşte benim resmim burada. Yine karalamalar. Bu tam bir dislike. Sırada ne var? Çok güzel. Ben ne gösterecek? Ben pastayı istemiyor sanki. O zaman ödülü Mary alıyor. Bunu hak ettin. Oley! Barbie'de kimse benimle kıyaslanamaz. Hmm, bir dilim alalım. Hmm, çok lezzetli. Ve son dilim. Çocuklar, bu çok lezzetliydi. Acilen bir dilime daha ihtiyacım var. Hmm, duramıyorum resmen. Sanki hepsini yiyeceğim. Belki biz de alabiliriz. Pekala, alın ama bana da bir dilim bırakın. Teşekkürler. Pekala, yeni ödül makyaj seti. Kızlar, bayılacaksınız. Ya benim için ödül olacak mı? Pekala, tamam, şakadan çizeceğim. Süreniz başlıyor. Pekala, boya kalemiyle mi çizmeliyiz? Eh, çok kolay. Tamam, bir taslak çizmemiz gerekiyor. Sonra birkaç ayrıntı, buraya bir kalp. Tamamdır, iyi gidiyorum. Hmm, kızlar baksanıza. Nasıl olmuş resmim? Çok güzel değil mi? Kimse benden daha iyi çizemez. Şimdi size göstereceğim. Ne? Bunu şimdi ben göstereceğim. Kısaca çizeceğim. Aklıma tam da parlak bir fikir geldi. Boya kalemlerini rendeleyebilirsiniz. Look. İkinci bir kağıt parçasıyla kapatabilirsiniz. Ve her şeyi sıcak bir ütüyle ütüleyebilirsiniz. Boya kaleminin erimesine neden zaman harcıyorsunuz? Görüyor musunuz ne kadar kolay?
Hmm.
Şimdi ben de bir şeyler bulacağım tabii ya. Kaynar suyum var. Aa, ve boya kalemlerim var. Sadece boya kalemleri kıracağım ve sıcak suya atacağım. Böylece orada çözülüp boyaya dönüşebilecekler. Mary'den daha hızlı boyayabilirim.
<laughs> Ortaya çıkanları gerçekten çok sevdim. Süper. Ay bu koku ne böyle? Mary, iyi misin? Hayır, her şey yandı. Makyaj malzemelerini görünce her şeyi unuttum. Peki ne yapacağım şimdi? Hadi dikkatli ol. Hayır, boyam resmime döküldü. Her şey mahvoldu. Zaman geçiyor ve sona erdi. Değerlendirmem için gösterin. İlk Mary. Oh hayır. Bu sıra dışı olmuş. Peki Jane'de ne var? Ve yine karalama. Hatta komik bile görünüyor. Belki ben sevindirir bizi. Vay canına, bu bir başyapıt. Gözlerime inanamıyorum.
Hey.
Makyaj seti sana veriliyor. Peki onunla ne yapacağım? Anlamıyorum. Mary, makyaj ister misin? Jane, makyaja ihtiyacın var mı? Kızlar, başım dönüyor artık. Ah, ama benim bir fikrim var. Size aynı anda makyaj yapayım. Tamamdır. Biraz daha. <laughs> Hazır. E, nasıl olmuş bakalım? Çok uğraştım. Ben sen ne yaptın? Korkunç bir şey. Benden ne yaptın? Ah, özür dilerim. Tamamdır yavru kedilerim. Size ödül olarak bir yavru kedi getirdim. Yüzünüzden ödüle sevindiğinizi görüyorum. Bu yüzden çizmeye başlıyoruz.
Oh my.
Mary, bugün çok güzel. Yani sıradan yani her zamanki gibi evet. Bir kediyi sıvı şekerden mi çizmek çok kolay. Evet, gözler, kulaklar, vücut, uzun vücut. Patileri de unutmayalım. Harika. Her şeyi yaptım. Neden gülüyorsunuz ya? <laughs> Çünkü kedicik çizmeyi öğrendiğimiz dersleri açıkça kaçırmışsın. Şimdi sana harikalar göstereceğim. Deneyelim. <laughs> Vay canına ekşi. Tekrar denemek istiyorum. Hmm, nefis. Neden herkes bu şekerin bu kadar lezzetli olduğu konusunda sessiz kalıyor? Evet, çünkü onu çizmen gerekiyor, yemek değil. Şimdi göstereceğim size. Yoksa Mary'nin artık çizecek hiçbir şeyi olmayacak. İşte benim kedim geldi, hazır. Bakalım çocuklar, zaman sona erdi. Mary, her şey gerçekten yedin mi? Ve resim yapmadın. Tamam, gösteriyoruz. Benim nesi var? Hiç de güzel olmamış. Mary'de ne var? Anladım, hiçbir şey. Jane bizi belki sevindirir. Vay be. Ne kadar orijinal. İyi kedicik. Bravo. Oley, ben kazandım. Ne tatlı bir yavru kedi. Sana kabarık diyeceğim. Çünkü sen yumuşak ve tatlısın. Ne kadar oynaksın. Jane, sanırım senin kediciğin benim olmak istiyor. Gel buraya canım.